on beş Kasım iki bin yirmi Pazar. Refik Korkmaz eğitimleri olarak Manisa Spil Dağı'ndan güneşin doğuşunu izlemeye gidiyoruz. Bu kalp seni unutur mu? Bu kalp seni unutur mu? Kalbim seni unutur mu? Ve Niobe, Ağlayan Kaya, Manisa Spil Dağı'nın eteklerinde, Artemis Deresi'nin yanında, yani Çaybaşı'nın hemen dibinde. Manisa Spil Dağı'na yirmi iki kilometrelik bir tırmanışımız var. Haydi bakalım. Tırmanalım.